Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, Nisa suresi on beşinci ayet-i kerimedeyiz. وَاللَّاتِي يَأْتِينَ الْفَاحِشَةَ مِنْ نِسَائِكُمْ فَاسْتَشْهِدُوا عَلَيْهِنَّ أَرْبَعَةً مِنْكُمْ. Ey, tefsir kısmından direkt okuyoruz. Zaten e, ayet-i kerimeyi açıklıyor. El-levâti cemisi, e, elletinin cemisi, yeznine, zena yezni, nakıs, zina eden kadınlar, min ezvacikum, eşlerinizden, fatlubu, talep edin, en yeşhede ala iktirafihinne ez-zina, zina yaptıklarına dair talep edin, zina yaptıklarına şahitlikte bulunacak kişilerden talep edin. Erba'ate ricalin minel müslimine, Müslümanlardan dört erkek şahit talep edin. El ahrar hür, hür olacak yani köle olmayacak ve Müslüman olacak. Dört tane adil, fasık da olmayacak tabi. Fe in şehidû fe emsikûhunne fil buyuti ey fe in sebetet bişşuhudi, şahitliklerle sabit olursa ney fail cerimetuhunne, günahları, fahbisuhunne, hapsedin onları, fil buyuti, evlerde, hatta yeteveffâhunnel mevt ihbusuhunne fiha ilel mevt, ölünceye kadar o kadınları hapsedin. Ev yec'alallahu lehunne sebile ey yec'alallahu lehunne mahlasan, Allah onlara bir çıkış kapısı çıkarana kadar, bima yeşra'uhu minel ahkam, ahkam ilahiye noktasında yani bir hüküm beyan, hüküm değişikliğinde bulunacak olursa bir çıkış kapısı e, onlar için oluncaya kadar onları hapsedin. Kâle İbn Kesir, kânel hukmu fi ibtidâil İslam. İslam'ın başlangıcında hüküm neymiş? Ennel mar'ete, kadın, izâ sebete zinâha, zinası sabit olursa, bil beyineti, delillerle, el adilet, adil delillerle sabit olursa, hubiset fi beytin, evde hapsolunurdu başta. Fela tumekkenu minel huruci minhu ila en temut, ölünceye kadar o evden çıkmasına müsaade edilmezdi. Hatta enzelallahu sureten nur, ta ki Nur suresi inceye kadar. Fenesehaha bil cilde bir racmi. Celde veyahut da recm ayetiyle bu ayeti ne yap? Ne, fen, e, fenesehaha e, yani bu e, Cenab-ı Hak diyebiliriz. Fenesakallahu diyebiliriz. Cenab-ı Hak celde ve recim ayetleriyle bu ayeti nesketti. Vellezâni ye'tiyânihâ minkum ey vellezâni yef'alânil fâhişete. Evet. Bu çirkin işi yapan iki kişi. Vel muradu bihi ezzâni ve zâniyetu. Zani erkek. Zânin ismi faili lam tarif alın ezzâni şeklinde okunur. Ve zâniyetü müennisi ismi fail. Bi tariki taglib. Taglib sanatı. Yani hani işte esvedeyn, umarayn e, gibi veyahut da kamerayn gibi. Güneş ve ay için kamerayn denilir mesela taglib sanatı. Hazreti Ebu Bekir ve Ömer için umarayn denilir örneğin. Feâzûhumâ bit-tevbîhi ve't-takri'i. Evet, kınamak, azarlamak yoluyla onlara eziyet edin. وَالضَّرْبِ بِالنِّعَالِ. Evet. Yani ayakkabıyla vurmak suretiyle. فَاِنْ تَابَا وَأَصْلَحَا فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا. فَاِنْ تَابَا عَنِ الْفَاحِشَةِ. Bu çirkin işten tövbe ederlerse ve aslaha. Evet, ıslah, yani hallerini düzeltirler. Sirat ve hallerini. Fekuffu anil izâ lehuma. Onlara eziyet etmekten vazgeçin. İnnallâhe kâne tevvâben rahîme. Ey mübâligan fî kabûli tevbe. Tövbeyi kabul etmede Cenab-ı Hak çokça e, kabul edendir. Evet. Vâsi'ar rahmeti, rahmeti çok geniştir. Kâlel Fahrur Razi, büyük imam Fahrur Razi, Tefsir Kebir sahibi, hem fıkıhçı, hem usulcü, hem müfessir, büyük alim. Hassa, Cenab-ı Hak hususi olarak el hapsi, hapsi e, beyan etti. Fil beyt, evde kadınları evde hapsi noktasında bunu özellikle beyan etti. Bil mer'ati, kadını, yani kadını hapsedin diye hususi olarak kadını beyan etti Yüce Rabbimiz. Ve hassal izâe, eziyeti ise yani rahatsızlık verme ise bir racülü erkeğe kıldı. Lennel merate, çünkü kadın innemâ teka'u fiz zina indel huruc. Çünkü kadın vel buruzi, çokça dışarı çıkıp efendim teberruçte bulunursa ne yapar? Zinaya düşebilir. Fe izâ hubiset fil beyti, evde hapsolunursa inqata'at maddetu hadil masiyeti, bu masiyet durumu sona erer. Ve emm'r raculu, kişi, adam ise fe innehu la yumkinu hapsu. Hapsetmem mümkün değil fil beyt, evde. Li'ennehu yahtacu ilel huruc fi islahi maaşi ve iktisabi kutu iyalihi. Evet, halini ıslah etme ve ailesinin geçimini sağlamak için ihtiyaç duyar. Fela cerama, Cu'ilet ukubetuhuma muhtelifen. Bundan dolayı o ikisinin, kadın ve erkeğin cezalarının muhtelif, farklı olması gerekti. İnnemet tevbetu alallahi lillezine ya'melûne su'e bicehaletin. Ey innemet tevbetu, ancak tövbe elleti keteballahu ala nefsi, Cenab-ı Hakk'ın yazmış olduğu kabule, kabulünü kendisine yazmış olduğu asıl tövbe, hakiki tövbe, hiye tevbetu men fa'alel ma'siyete sefehen ve cehaleten. Evet, sefahatle ve cehaletle e, günahı işleyen kişi için ama mukaddaran kubhal ma'siyeti ve su'a akibetiha thumme nedime ve enâbe. Evet, masiyet çirkinliğini mukadder olan ve çirkin akıbeti yapan, sonra da pişman olan ve Allah'a yönelen kimsenin tövbesi ancak ve ancak kabuldür. Allah bu tövbeleri kabul eder. Evet, cehaletle ve sefahetle çirkin bir iş kişi yapar da tövbe eder ve Allah'a yönelirse Allah o kimselerin tövbelerini kabul eder. ثُمَّ يَتُوبُ مِنْ قَرِيبٍ ثُمَّ يَتُوبُونَ سَرِيعًا قَبْلَ مُفَاجَأَةِ الْمَوْتِ. Ölüm ansızın gelmeden önce hızlıca tövbe eden. فَاُولَٰئِكَ يَتُوبُ اللّٰهُ يَتُوبُ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ يَتَقَبَّلُ اللّٰهُ tövbetehum. İşte Allah onların tövbelerini kabul eder. Ve kânallâhu alîmen hakîmen. Ey alîmen bi halqihi. Neyi bilir? Bütün mahlukatı bilir. Hakimen fi şer'ihi. Evet. Ne, neyi beyan ettiyse, neyi vaz ettiyse, neyi e, teşri' ettiyse hepsinde bir hikmet vardır. Ve leyset tevbetu lillezine ya'melûne sû'e ya'melûne seyyiât hatta izâ hadara ahadehumul mevtu kâle inni tubtu lan. Ey ve leyse kabûlü tevbeti. Evet. Şu kimsenin tevbesi kabul olmaz. Mimmen irtekebel me'asiye, masiyeti işleyip ve istemarra aleyha, devam eden bu günaha, hatta izâ fâcehul mevt, ansızın ölüm geldiğinde, gelinceye kadar günaha devam eden kimselerin tövbesi kabul olmaz. Tâbe ve enâbe fehâz, yani sonra an tövbe, ölüm anı geldiğinde tövbe edip Allah'a yönelen kimsenin tövbesi kabul olmaz. Fehâzî tevbetül muttar. Bu zorda kalan, zorunlu kalan, başka çaresi olmayan kişinin tövbesidir. Ve hiye gayru makbuletin, kabul değildir. Ve fil hadisi, hadis-i şerifte İnnallaha yakbelu tevbetel abdi mâ lem yugargir. Can boğaza gelin efendim gelinceye kadar efendim Yüce Rabbimiz kulun tövbesini kabul eder. Ama bu ana geldiği zaman artık gayba iman olmayacağından dolayı, gayb perdeleri açılacağından dolayı bu kişiye, bu kimsenin tövbesi kabul olmaz. وَلَلَّذ۪ينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ يَمُوتُونَ عَلَى الْكُفْرِ, küfür üzere ölenler, فَلَا يُقْبَلُ اِيمَانُهُمْ عِنْدَ الْاِحْتِضَارِ. Evet, muhtazar diyoruz hani, sarhoş, ölüm sarhoşluğu anında tövbeleri kabul olmaz. Ulaike a'tedna lehum azaben elî heyye'na ve a'dedna lehum azaben mu'limen. Onlar için elem verici azap hazırladık diyor Yüce Rabbimiz. Rabbim tövbelerimizi nasuh eylesin ve tövbelerimizde e, durabilmeyi, tövbelerimizde Cenab-ı Hakk'ın bu istediği tarzda e, becerebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin arkadaşlar. Bu ayetten devam edeceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.